Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl YouTube'da kapak fotoğrafı yapabileceğiniz bir site göstereceğim. Başlamadan önce söyleyeyim. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi ve like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. O zaman gelin hemen başlayalım. İlk önce Google'umuzu açalım. Sonra buraya Canva yazalım. Gördüğünüz gibi site çıkıyor ve sponsorluk değildir. Ve açıldı direkt. Hemen şuradan oluştura tıklayarak buradan hangisini yapacaksınız? YouTube logosu ise bunu, Instagram gönderi ise bunu. Eğer siz de benim gibi, bu arada bunu kullanmıyorsunuz YouTube için, bu başka herhalde. Bu kanal resmi benim tepedeki gibi. Roblox, burada Roblox diyorum. YouTube'un küçük resim diye tıklıyoruz buna. Evet, tıkladık gördüğünüz gibi. Ve böyle bir sayfa açıldı. Bakın buradan direkt tasarımları atıyor bize. Buradan başka birinin canlı yayını gibi mesela bunu kaldırıyorum ben. Şunu, şunu, şunu. Mesela böyle ayarlar yapabilirsiniz. Şunu da. Sonra buradan metinden şuna tıklayarak, şuna tıklayarak yazı yazabilirsiniz. Böyle. Mesela abone ol. Böyle yazabilirsiniz. <clears throat> Sonra buradan yüklemelere tıklıyorsunuz. Ve buradan arada bir de kullanabilirsiniz. Mesela Roblox'unkine. Mesela ben tek blok oynarken de bir arkadaştan böyle şablon almıştım. Sağ olsun kullanabildim. Ondan sonra bakın kendi karakterimi böyle ekliyorum. Ekran görüntüsü alarak. Tabi biraz kalitesiz olabiliyor ama olsun. Mesela ben şunu böyle alıyorum. Şuradan döndürmeye tıklıyorum. Mesela böyle yapıyorum. Sonra sileyim. Başka ne yapabilirim? Bakın abone ol şeyini arada bir koyuyorum böyle. Böyle. Buradan da şöyle geliyorum. <clears throat> Kısarak böyle koyuyorum Roblox şeyim, karakterim. Burası çıkmıyor. Sonra yaptığınızdan sonra buradan gelip indire tıklayacaksınız. Buradan hangisini yapacaksınız? Ben PNG'yi öneririm size. Bunlar aynı olsun ve indire basarak indirebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Hatta <clears throat> indire tıkladım. Bak iniyor aşağıda.
İndiğinde de burada oluyor. Sonra buna tıklayarak açabilirsiniz. Bakın açıldığını size göstereyim hemen. Bir dakika. Bakın şu anda açıldı burada. Açıldı arkadaşlar. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama yani açıldı, onu da söyleyeyim. Sonra kapatayım ben şunu. <clears throat> Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmeyi ve like atmayı unutmamışsınızdır. Ve kanalımıza abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Ve bu hafta içinde herhalde bir canlı yayın açmayı da düşünüyorum. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.